Saadet-i ebediyeye kavuşmak için Müslüman olmak lazımdır. Müslüman olmak için hiçbir formaliteye, müftüye, imama gitmeye lüzum yoktur. Makamat-ı Maseriye 12. faslında diyor ki: Allahü Teala'ya ve Resulüne ve onun Allahü Teala'dan getirdiklerinin hepsine inandım. Allahü Teala'nın ve Resulünün dostlarını severim ve düşmanlarını sevmem demek kafidir. Her bilgiyi delil ile ispat etmek, yani Kur'an-ı Kerim'deki veya hadis-i şeriflerdeki yerlerini göstermek alimlerin vazifesidir. Her Müslüman'a lazım değildir. İbn Abidin de kâfirin nikahı bahsi sonunda böyle buyurmaktadır. İmana gelen yaşlı adamın sünnet olması şart değildir hiç olmasa da olur denildi. Çünkü sünnet avret yerinin görünmesi için özr olmaz diyenler de vardır. Hadikada ve Berikada diyor ki Müslüman olan yaşlı adam ve hastalar sünnetin acısına dayanamazlarsa sünnet edilmezler. Doktor Necmüddin Arif Bey 1343 miladi 1925'te İstanbul'da basılan Ameli Cerrahi kitabında diyor ki, Yahudiler çocuk yedi günlük iken, Müslümanlar herhangi bir zamanda sünnet yapar. Sıhhi faidesinden dolayı, Avrupa ve Amerika'da birçok Hristiyanlar da kendilerini ve çocuklarını sünnet ettirmektedir. Sünnetin nasıl yapılacağı bu kitapta ve Sinop mebusu Doktor Rıza Nur Bey'in Fenni kitabında uzun yazılıdır.